Evet, merhabalar. Yeni bir yayına hoş geldiniz. Bugün sizlere on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak yirmi sekizinci dönem milletvekili seçimlerinde Tekirdağ biliyorsunuz sekiz milletvekili gönderecek Ankara'ya. Bu sekiz milletvekilinin olası tahminlerimi sizle paylaşmak istiyorum. on dört Mayıs akşamı Tekirdağ'dan sekiz milletvekili hangi partilerden gidecek? Benim tahminlerim bunlar. Çünkü bütün adaylar sahada çalışıyor. Seçimlere de bu yayını yaptığımda E, tam bir hafta kalmış oluyor, yedi gün kalmış oluyor. Hemen e, on dört Mayıs'ta Tekirdağ'da hangi partiler, hangi adaylar, bağımsız adaylar da var biliyorsunuz. Kimler katılacak seçimlere? Onunla ilgili hemen kısa bir e, özet geçeyim size. Evet, yan tarafta çizelgeyi görüyorsunuz. E, yirmi tane siyasi parti katılıyor çeşitli ittifaklarla. İttifaklar tabii Türkiye genelindeki barajı aşmak için siyasi partiler bir araya geliyor. Ama milletvekillerinde, milletvekilliği seçimlerinde ayrı e, logolarla giriyorlar. yirmi siyasi parti, e, bir de üç tane bağımsız aday var Tekirdağ'da e, on dört Mayıs seçimlerinde e, oy pusulasında bu partiler olacak. Tabii e, geçen seçimleri şöyle bir bakalım. Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde yirmi yedinci dönemde Tekirdağ yedi milletvekili göndermişti ve seçim e, sonuçları yansıdı arka tarafta hemen. E, toplam seçmen sayısı yedi yüz otuz altı bin beş yüz seksen dokuz idi. iki bin yüz altmış dört sandıkta oy kullanıldı. Geçen dönem iki ittifak ve diğer partiler vardı. Bir de bağımsız aday Turan Arslan vardı. Oy dağılımı hemen kısaca söyleyeyim. Geçen sene Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ'da iki yüz elli üç bin oy var. Tabii gümrük oyları var, ittifak oyu var. Çeşitli hesaplamalarla en son oylar e, gümrükteki, yani yurt dışındaki vatandaşların oyları da e, dağıtıldıktan sonra Cumhuriyet Halk Partisi üç milletvekili çıkarmıştı. yüzde otuz sekiz nokta bir oy almıştı. iki yüz elli üç bin yedi yüz dokuz. E, İYİ Parti yetmiş sekiz bin yirmi iki oy, yüzde on bir nokta yedi, bir milletvekili. E, daha sonra sıraya baktığımızda Saadet Partisi var. E, Adalet ve Kalkınma Partisi iki yüz otuz bin yedi yüz otuz bir oy almış ve yüzde otuz yedi nokta yedi ile yine üç milletvekili. Dolayısıyla üç Cumhuriyet Halk Partisi, üç Adalet ve Kalkınma Partisi, bir de İYİ Parti yedi milletvekili geçtiğimiz beş yılda Tekirdağ'ı temsil ettiler. Bizim şehrimizde oy potansiyeli yüksek olan Milliyetçi Hareket Partisi var. Geçen seçimlerde elli bin iki yüz elli beş oy almış, yüzde yedi nokta elli altı. E, tabii Halkların Demokratik Partisi var. O da kırk üç bin yedi yüz yirmi dokuz, yüzde altı nokta elli sekiz. E, Vatan Partisi, e, Hür Dava Partisi ve bağımsızların oy e, Aldıkları oylar da yansıda. Katılma oranı yüzde seksen dokuz nokta onmuş. Geçen seçimlerde sandığa gitme oranı yüzde seksen dokuz nokta on. Tabii bu sene daha fazla parti, daha fazla ittifak var. Yeni seçim sistemi ve yeni oy dağılımını da biraz sonra anlatacağım. Bu sene geçen seneye göre mesela bağımsız üç tane aday var. Sayın Osman Yaman, Sayın Mustafa Kara, Sayın Ali Çavuş. Burada en çok dikkat çeken Millet İttifakı, Cumhuriyet Halk Partisi ve İyi Parti gözüküyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin altılı masa biliyorsunuz Millet İttifakı'nın Deva, Saadet, Demokrat e, partileri e, kendi logolarıyla değil, Cumhuriyet Halk Partisi logosuyla girecekler. Şehrimiz tabii Cumhuriyet Halk Partisi'ne fazlasıyla, hatta birinci parti Tekirdağ'da Cumhuriyet Halk Partisi. Dolayısıyla bu seçimlerde e, Deva Partisi, e, Saadet Partisi, Demokrat Parti ve Gelecek Partisi Cumhuriyet Halk Partisi logosuna oy basacak. Tabii İyi Parti ayrı giriyor. İyi Parti'nin şu anda bir milletvekili var. Bakalım on dört Mayıs'ta İyi Parti nasıl olacak, Cumhuriyet Halk Partisi nasıl olacak, AK Parti ve diğer partiler. Hadi onlara geçelim. Ben şöyle bir çizelge hazırladım. Arka tarafta biraz karışık gibi duruyor ama hemen anlatacağım. on dört Mayıs iki bin yirmi üç Tekirdağ tahmini milletvekili seçim sonuçları. Benim yaptığım çalışma sonucu bu tahminler. Bir önceki seçimde iki bin on sekiz seçimlerde partilerin almış olduğu oy oranlarını hiç değiştirmedim. Sadece seçmen sayısını arttırdım. Seçmen sayısı sekiz yüz elli yedi bin ama yüzde seksen dokuz nokta beşinin ya da yüzde doksanın sandığa gideceğini hesap ederekten bu sene bizim tahminimiz, benim tahminim on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde Tekirdağ'da yedi yüz altmış yedi bin, belki yedi yüz elli bin olabilir, belki yedi yüz yetmiş beş bin olur. Yani yüzde seksen dokuz ortalama sandığa gitmiş olsa geçerli oyların toplam sayısının yedi yüz altmış yedi bin olacağını öngörüyorum. Bununla beraber gene e, siyasi partiler bir önceki seçimdeki oy yüzdelerini korumuş olduklarında Cumhuriyet Halk Partisi yüzde otuz sekiz. Tabii bu seçimde yine Deva Partisi var, Gelecek Partisi var, e, bu işte Demokrat Parti var, Saadet Partisi var. Bunlar ağırlıkla bir önceki seçimlerde AK Parti tabanından bu tarafa geçen e, seçmenler, az çok tanıdığım için. Onlar ne olur? yüzde otuz sekiz, yüzde kırk mı olur, kırk üç mü olur onu bilemem ama bir önceki seçim yüzdelerine orantıladığımız zaman Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ'da bir önceki seçimde iki yüz elli üç bin oy almış. Bu seçimde iki yüz doksan bir bin oy alıyor. yüzde otuz sekizi korursa. Yine Adalet ve Kalkınma Partisi AK Parti yüzde otuz dört oy almış. Geçen seçimde iki yüz otuz bin oyunu bu seçimde iki yüz altmış bine çıkaracağını öngörüyorum. İyi Parti yüzde on bir nokta yedi almış. İyi Parti'de biraz yıpranma var. Bilmiyorum yetmiş sekiz bin oyunu seksen dokuz bin yapabilir mi? Daha fazla yapabilir mi? Biraz sonra onlarla ilgili Çeşitli e, çalışmalarım da var. Milliyetçi Hareket Partisi yüzde yedi buçuk oylarını korur mu korumaz mı? Geçen sene elli bin civarında oy almış. Bu sefer de elli yedi bin beş yüze tekabül ediyor. yüzde yedi buçuğu. H D P'nin oyu geçen seçimlerde yüzde altı buçukmuş. kırk üç bin civarında oy almış. Bu sefer de kırk dokuz bin beş yüz gibi bir oy alacağını ben öngörüyorum. Diğer partiler tabii bu seçimde bir önceki seçime göre çok daha fazla parti katılıyor. Sadece bu partilerin milletvekili adayları, onların akrabaları, onların tanıdıkları oy verse bu diğer dediğim partilerin bu pastadaki oy yüzdeleri biraz fazla olacak. Geçen seçimlerde yüzde iki nokta üçmüş, sekiz bine tekabül ediyor. Bu sefer ben yirmi bin civarında dedim ama burası belki de otuz bin, kırk bin, biraz sonra onlara da değineceğim. Burası çok artacak diye tahmin ediyorum. Şimdi eğer geçen seneki, geçen seçimlerde e, oy oranları değişmez ise e, hangi parti kaç milletvekili çıkartacak? Ben sarıyla işaretledim. Bu e, internette baktım, The Hot diye bir sistem var. O sisteme göre bölme ile e, oylar, e, milletvekilleri belirleniyor. E, Tekirdağ'da yine Cumhuriyet Halk Partisi'nin en fazla oy çıkaracağı öngörülüyor. Dolayısıyla bir birinci milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazılıyor ve onun oyu ikiye bölünüyor. yüz kırk beş bin beş yüz, AK Parti iki yüz altmış bin olduğu için e, Tekirdağ'ın ikinci milletvekili AK Parti'ye yazılıyor. Üçüncü milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi yüz kırk beş bin beş yüz olduğu için e, üçüncü milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazılıyor. Tabii AK Parti'yi ikiye bölüyoruz, yüz otuz bin oyu kalıyor. E, dördüncü milletvekili AK Parti yüz otuz bin ve diğer partilerden fazla oyu olduğu için dördüncü milletvekili AK Parti'ye yazılıyor. Beşinci milletvekili e, dörde bölüyoruz, doksan yedi bin olduğu için e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazılıyor. Altıncı milletvekili seksen dokuz binden diğer partilerin bölmek sonucunda oyları düşük olduğu için İyi Parti'ye yazılıyor. Yedinci milletvekili tekrar AK Parti'ye seksen altı bin altı yüz. Sekizinci milletvekili de yine bölme sonucu yetmiş iki bin yedi yüz oyla e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yazılıyor. Sonuç itibariyle e, iki bin on sekiz seçimlerindeki oy oranları değişmez ise e, Cumhuriyet Halk Partisi dört, AK Parti üç, İyi Parti bir milletvekili çıkarıyor. Tabi burada e, Deva Partisi'nden bir aday olduğu için üçüncü sırada e, bu oylar da daha sonra e, Cumhuriyet Halk Partisi üç, AK Parti üç, İyi Parti bir, Deva Partisi bir milletvekili, toplamda sekiz milletvekili. Bu oy değişmez ise. Şimdi diğer varyasyonlara bakalım. Benim öngörüm şunlar değişir, bunlar değişir. Tabii herkesin bir yorumu var. Ama ortalama benim de üç dört varyasyonum var. Hemen şimdi onlara bakalım. Evet, birinci varyasyon e, İyi Parti'den on yedi bin oy C H P'ye giderse, İyi Parti biliyorsunuz e, İyi Parti'de epey bir tepkiler var. Bilmiyorum, benim bir öngörüm bu.
E, ama sonuçta yine bir şey değişmiyor. Yani İyi Parti en kötü ihtimalle gene bir milletvekili çıkarıyor. İşte aynı mantıkla İyi Parti'yi e, yetmiş sekiz bin bir önceki seçimlerinden sekiz bin oy daha düşürüyoruz. Bu seçimde de oy arttıramıyor. yetmiş bine düştüğü zaman Cumhuriyet Halk Partisi'ni üç yüz on bine çıkarttığımız zaman AK Parti'nin oylarını geçen seçimlerdeki iki bin on sekiz seçimlerindeki orantısını koruduğumuz zaman rakamlar ortada, e, yansıda görüldüğü gibi yine Cumhuriyet Halk Partisi dört milletvekili, AK Parti üç, İyi Parti bir milletvekili çıkarıyor. İyi Parti'nin e, yetmiş bin oy alması durumunda bu oyların da herhalde e, İyi Parti'den AK Parti'ye gideceğini, Milliyetçi Hareket Partisi'ne gideceğini ben şahsen öngörmüyorum. H D P'ye gideceğini kesinlikle öngörmüyorum. Belki diğer partilere bir kısmı kayabilir ama e, İyi Partiler e, bu seçimde eğer partilerine tepkileri varsa, milletvekili adaylarına tepkileri varsa herhalde gidecekleri ikinci adres Cumhuriyet Halk Partisi'dir. O da on yedi bin oy gitse bile yine de çok bir şey değişmiyor. Hatta on yedi değil işte yirmi yirmi iki bin oya kadar çok bir şey değişmiyor bu çizelgeye göre. Evet, değişik bir varyasyon da bu bağımsızlar. Bağımsızları ben de destekliyorum işin açıkçası ama burada onunla çok değinmeyeceğim. Bağımsızların elli bin oy aldığını düşünüyoruz. Buradan yedi bin beş yüz ki M H P'den e, tepki oyları var. E, bizim de yaşadığımız Çorlu şehrinde bağımsız aday, e, burada isim vermeyeyim şimdi, bu bir tahmin olduğu için. Bağımsızlara yedi bin beş yüz M H P'den, dokuz bin İyi Parti'den, on bin AK Parti'den ki bağımsızların adayları ağırlıkla daha böyle sağ görüşlü adaylar olduğu için onların evet belki Cumhuriyet Halk Partisi'nden de oy gidecektir. Ama ortalama elli bin oy gittiğini, M H P ile H D P'yi çok değiştirmeden şöyle baktığımız zaman gene çok da bir şey değişmiyor. İyi Parti'yi işte gene iki bin on sekiz seçimlerine göre oy oranlarını koruyup da onun üzerinden mesela dokuz bin oy İyi Parti'den düştüğümüz zaman seksen bin oya düşüyor. İşte M H P'den yedi bin beş yüz oy çok bir şey değiştirmiyor. AK Parti'den on bin oy alıyoruz, bağımsızlara veriyoruz. Hani bunu on beş binde yapsanız işte diğer dediğimiz partiler altmış bin bile olsa, altmış beş bin bile olsa sonuç çok değişmiyor. E, Yaptığımız bir çalışma e, burada en az yetmiş bir bin yedi yüz elli, yani bağımsız. Tabii burada diğer partilerde var. Bu sene Tekirdağ'da yirmiye yakın parti e, seçime giriyor. E, Dolayısıyla bu diğer dediğimiz bağımsızlar ve diğer partileri yetmiş bin seksen bin oy alsa bile e, oradan çıkacak bir bağımsızın ya da bir siyasi partinin e, minimum yetmiş iki bin yetmiş üç bin oy alması gerekiyor ki bir milletvekili çıkarsın. O da C H P'den gidiyor e, şu Oy çalışmasına göre. Şimdi diğer çalışmaya geçelim. Evet, yirmi iki yıldır devleti yöneten AK Parti'nin çok yıprandığı konuşuluyor. Böyle bir çalışma yaptım. Tekirdağ'da AK Parti elli bin oy kaybederse bu elli bin oy e, nereye gider? Ağırlıkla bağımsızlara gider diye düşündüm. Belki hani bunun sekiz on bini Cumhuriyet Halk Partisi logosu altında işte Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi olduğu için ve bu tabii bunlar da AK Parti yani sağ görüşlü olduğu için AK Parti'den belki bunun on bini Cumhuriyet Halk Partisi altılı masa ittifaka gideceğini öngördüm. yirmi bin oyunda belki en yakın işte İyi Parti'ye gider AK Parti'den. Bunun otuz bin oyu da e, bağımsızlara yazdım. Böyle bir çalışma yaptım. Yani AK Parti elli bin oy kaybediyor. iki bin on sekiz seçimlerindeki oy yüzdesini koruduktan sonra AK Parti elli bin oy kaybedip otuz bini bağımsız ve diğerlere, yirmi bin oy İyi Parti'ye, on bin oy da C H P dediğimiz Deva, Saadet ve Gelecek tabii ki Demokrat Parti'nin içinde bulunduğu C H P logosuna gider ise bana göre yine sonuçlar değişmiyor. İşte üçüncü parti belki e, dördüncü milletvekilini İyi Parti çıkartıyor ama sonuçta yine dört üç bir oluyor. Çünkü neden? sekizinci milletvekili için altmış altı bin altı yüz, yani bu yüz fazla olur, iki yüz eksik olur ortalama. Yine böyle bir AK Parti'nin elli bin oy kaybetmesi. Tabii bu seçimde AK Parti ile Milliyetçi Hareket Partisi e, Cumhurbaşkanlığında ittifak olsa da Tekirdağ'da ayrı ya da Türkiye'nin tamamında ayrı partiler, ayrı logolarla seçime girdiği için aslında e, özellikle bizim şehrimizde en çok oy kaybı bana göre AK Parti ve İyi Parti'de oluyor. Aynı ittifak girselerdi AK Parti'nin oyu, yani M H P'deki elli yedi bin oy e, bir şekilde çöpe gitmiş oluyor. Bu belki biraz değiştirirdi. Bunun da bir çalışmasını yapardık ama böyle bir şey olmadığı için boşa çalışma yapmaya gerek yok diye düşündüm. E, Sonuç itibariyle AK Parti elli bin oy kaybederse bile yine dört üç bir oluyor. Çünkü sekizinci milletvekilini AK Parti kendi hanesine üçüncü milletvekili olarak yazıyor. Benim öngörülerim bunlar. Yani sonuç itibariyle on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde Tekirdağ'da sekiz yüz elli yedi bin iki yüz elli seçmen, bunun yaklaşık yine yüzde seksen dokuz nokta beşi, seksen dokuzu, doksanı sandığa giderse yedi yüz altmış yedi bin oy yapar. Tabii diğer en önemli nokta Tekirdağ'da yaklaşık altmış bin civarında sandığa ilk defa gidecek genç var. Bu altmış hatta altmış dört bin genç hangi partiye oy verecek? Bunları geçen seneki oy oranlarına göre dağılımını yaptım ben bu çalışmayı yaparken. Tabii bunun yanında altmış binin üzerine yaklaşık altmış altmış dört binde dışarıdan göçle gelen oy var. İşçi ağırlıklı bir coğrafyada, şehirde yaşıyoruz. Sürekli göç alıyor. sekiz milletvekili göndereceğiz on dört Mayıs günü.
Benim gözlemim dört Cumhuriyet Halk Partisi, üç AK Parti, bir İyi Parti olacağı yönünde. Hangi milletvekilleri gidecek derseniz, evet, bu sonuçlara göre on dört Mayıs iki bin yirmi üç akşamı yirmi sekizinci dönem Tekirdağ milletvekili adayları Cumhuriyet Halk Partisi'nden Sayın Faik Öztrak, İlhami Özcan Aygün, Nurten Yontar, Deva Partisi'nden Cem Avşar, AK Parti'den Sayın Mestan Özcan, Gökhan Diktaş, Çiğdem Goncagül ve İyi Parti'den Selcan Taşçı gidecek. Bu benim öngörüm. E, tabii e, bir hafta var daha seçimlere. Çok bir şey değişir mi? Ben çok bir şey değişeceğine inanmıyorum. Ama yine de e, partilerin diğer seçilebilecek sırada işte Cumhuriyet Halk Partisi'nden beşinci sıradaki Mustafa kardeşim, AK Parti'den e, dördüncü sıradaki Hakan Hocam, İyi Parti'den gene ikinci sıradaki e, Sertaç Başkanım. E, bunlar da tabii bağımsız adaylar var, çok çalışıyorlar. E, bu sadece benim çalışmam, böyle bir çalışma yaptım, bir bilgilendireyim istedim. Sonuç itibariyle e, çok bir şey değişmeyecek. E, sekiz milletvekili olacak. E, burada e, daha önce üç Cumhuriyet Halk Partisi, üç AK Parti, bir İyi Parti vardı ve bir tane de Deva Partisi'nden milletvekilimiz olacak iki bin yirmi üç seçimlerinde. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Artık dijital medyadayız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.